Her mevsim yeşil kalabilen, güzel kokulu, yapraklarının kullanım oranı oldukça fazla olan defne yaprağı ile ilgili olarak bugün Kardeşler Karadeniz Tarım Ürünleri Yönetim Kurulu Başkanı Murat Bey ile konuştuk. Defne yaprağı ile ilgili bilinmeyen ne varsa ve defne yaprağının kurutma yöntemleriyle ilgili olan her şeyi sizler için konuştuk. Kardeşler Karadeniz Tarım Ürünleri Yönetim Kurulu Başkanı Murat Bey'i tanıyacağız şimdi. Murat Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Murat Asan, 1981 Alaçamlı doğumluyum. 1999'dan beri defne yaprağıyla uğraşıyoruz. 20 yıl kadar biz bunu al-sat yaptık. Yani burada işlemesini yapamadık. Fakat bir yıldır, son bir yıldır işletmeciliğini yapıyoruz burada. Bütün defne yapraklarını kurutup paketlemeye hazır hale getirip sevkini yapıyoruz. Defne yaprağı öncelikli olarak 4 mevsim yeşil kalabilen bir bitki. Bunun yanı sıra faydalarını saymakla bitiremeyeceğimiz bir bitkidir. Faydalarını şöyle kısaca özetleyecek olursak, öncelikli olarak soğuk algınlığı, bağışıklık sistemi, kalp ve damar, sinir sistemine çok faydalı, çok iyi geldiği söylenmektedir. Defne yaprağını biz burada baharat olarak, yemeklere baharatlık olarak işliyoruz. Fakat ağırlıklı kısmı da ilaç sanayiye ve kozmetik sanayiye gönderilmektedir. Defne yaprakları Eylül 15 gibi başlayıp Mart'ın son haftalarında defne yaprağı kesimini bırakıyoruz. Defne yapraklarını köylüler ormanlardan kesip eve getirip evde çitleme suretiyle ilk etapta çalıştığımız bu sistem, yani köydekiler ormanlardan toparlar defne yapraklarını, çitleyip çuvallara doldurur. Biz bu şekilde satın alırız. Bir de şimdi sürgün olarak arkamızda görüken sürgünler olarak işlemeye başladık. Defne yaprakları işletmemize geldikten sonra fırınlara koyulup fırınlarda belirli bir saatte kurutulup kurutulduktan sonra içerisinde ayıklama seçme işçiliği yapılır.
İki sınıf haline getiriyoruz defne yaprağını. Birisi baharatlık, diğeri de ilaç sanayi ve kozmetik sanayiye gönderilmek üzere iki sınıfa ayırıyoruz defne yaprağını. Defne yaprağını ısı sistemiyle, katı yakıt ısı sistemiyle kurutuyoruz. Tek bir yöntemle kurutuluyor. Başka yani tabii ki daha değişik sistemler de var ama en etkili, en güzel çözümü burada bulduk. Denenmiş çok sistem var.
Peki defne yaprağı işlem gördükten sonra hangi sektör ve alanlarda kullanılıyor?
Defne yaprağının biz burada baharatlık kısmını, yani defne yaprağının baharata gidecek kısmını alıyoruz. Diğer kısmında ilaç sanayi, yani baharat, ilaç sanayi ve kozmetik gıda, şöyle özetleyelim. Gıdada, ilaç sanayide ve kozmetik sanayide kullanılabiliyor.
Peki defnenin Karadeniz dışında başka üretim yeri var mı?
Defne bilindiği gibi Akdeniz bitkisidir. Akdeniz bitki örtüsüne sahiptir. Fakat Karadeniz'de diğer bölgelere göre çok daha yüksek oranda defne yaprağı vardır. Kendi doğasında yetişmiş defne yaprağımız var bizim. Son yıllardaki çalışmalarımızda da ilçe tarım ve orman işletme ile beraber insanların kendi arazilerine defne yaprağı, defne fidesi diktirmek gibi bir çabamız var. Yani baya baya bu konuda da ilerledik. Yaklaşık bir 40-50 bin fide dağıtımı yapıldı. Muhtemelen 2021 yılında bir 50 bin fide daha dağıtım yapılacak köylüye. Şu anki durumda ihracat yapılmıyor. Fakat inşallah biz yapacağız bu işi.
Şu an sadece üretim boyutunda hala.
Sadece üretim boyutunda iç piyasada çalışıyoruz.
Peki Murat Bey, böyle bir tesise kurulmasına gerek duydurtan ne oldu? Böyle bir fabrikada kaç kişi çalışıyor? Burada çalışanlar dışında bu işten para kazananlar var mı?
Tabii ki var. Dışarıdan ham madde tedarikinde çalışan yaklaşık 1000 evimiz var bizim. Yani 1000 hane, 1000 ev. Bunun yanı sıra burada işletmemizde çalışan şu anda 38 kişi. Hedefimiz 80 kişiye ulaşabilmek. Burada dışarıda çalışan işçi sayımız da işletmemizde kuruttuğumuz defne yapraklarını seçtirmek için dışarıdaki evlere dağıtıyoruz. Yaklaşık 300 tane evimiz var. Defnesi olmayan bölgelerde 300 eve defne yaprağı dağıtıp bu defnelerin seçilmesini sağlıyoruz.
Peki sizin konuştuklarımız dışında eklemek istediğiniz, defne ile ilgili söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Eklemek istediğim şudur, yani defneye sahip çıkılmasını istiyoruz. Defneye sahip çıkılsını istiyoruz. Defne yaklaşık 20-21 yıldır bizim çalıştığımız bir ürün. Fakat Türkiye'de yaklaşık 40 yıldır çalışılan bir ürün ve önü açık olan bir ürün. Yani gıda olarak, tarım olarak defne yaprağının arttırılması. Bizim de burada hedeflerimizin artmasını istiyoruz biz. Boş arazilerin, köylünün bilinçlendirip boş arazilere defne dikilmesi. Defne yaprağı üretimi kolay bir bitki. Üçüncü yılından sonra artık getirisi olan bir bitki. Fakat insanları buna biz yönlendiremiyoruz bir şekilde. Muhtemelen biteceğini, alınmayacağını düşünüyorlar. Fakat önü açık bir ürün.
Peki şöyle soralım o zaman size. Defne üreticisine kazandırıyor mu ya da kazandırır mı sürekli?
Defne üreticisinden kazandırıyor. Kazandırmadığını düşünmüş olsaydık yani 1000 tane ev yapıyor bu işi. Yapmazlardı diye düşünüyorum. Ve kazandırmaya devam edeceğine, daha önümüzdeki yıllarda daha da iyi olacağına inanıyorum ben. Çünkü her geçen yıl arz talep, defne üzerine olan arz talep artıyor.
Her mevsim yeşil kalabilen, güzel kokulu ve yapraklarının kullanım alanı oldukça fazla olan defne yaprağı ile ilgili bugün Karadeniz Kardeşler Tarım Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Murat Bey ile konuştuk. Murat Bey'e defne yaprağı ile ilgili bilinmeyen ne varsa sizler için sorduk.